Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle balkon güzellerimi harika açmış olan achimenes çiçeklerimi paylaşıyor olacağım. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlıklı, mutlu günler dilerim sizlere. Şöyle bir baştan başlayacağım. Tüm balkondaki özellikle açmış olan achimenes çiçeklerini gösteriyor olacağım sizlere. Achimenes çiçeği çok fazla bilinen bir çiçek değil. Yani sardunya kadar diyelim. Tabii ki bilenler vardır ama sardunya çiçeği kadar, kalonço çiçeği kadar çok bilinen bir çiçek değil. O nedenle ben de sizlere böyle güzel renklerini, açmış olan çiçeklerini Instagram evdeki çiçeklerimden sıkça paylaşıyorum. Buradan da sizlere böyle kısa kısa videolarla bunların renklerini paylaşıyorum. Şöyle buradan başlayalım. Bu pembe bir achimenes çiçeği. Evet, beğeni bırakırsanız da destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Abone olup bildirim zilini de açarsanız aramıza katılmış olursunuz. Sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Bakın ben bunun ortasını kelebek desenine benzetiyorum. Umarım sizler de benzetiyorsunuzdur. Böyle bir sanki kelebeği andırıyor orta kısmı. Bu da böyle kendine has bir tür. Bunun bir ton daha farklı rengi var. Pembe ama ortası aynı desende olmayan bir tür bu da. En çok bu mor olan rengi vardır. Çevrenizde görebileceğiniz renklerden. Şu görmüş olduğunuz mor. Şöyle kırmızıya geçelim. Bakın. Bu bir saksı, bir kök, bir rizomdan büyümüş olan bir achimenes çiçeği. Harika. Bakın. Kırmızı ve katlı, tek dal uzayıp geliyor ve tepede de çiçekleri var. Şöyle hemen şuraya bir geçelim. Bakın. Nasıl güzel. Harika bir rengi var. Bu da böyle mor desenli, açık lila, eflatun da diyebiliriz. Bu da böyle bir güzellik. Çok güzel maşallah ona. İşte burada farklı bir renk. Turuncu ama koyu bir turuncu diyebiliriz buna da. Sapları daha turuncu yandırıyor ama kendisi de böyle bir güzellik. Çiçeğini açıp ileriye doğru çiçek solgunlaşmaya başladığı zaman renk sarıya dönüyor. Öyle bir de özelliği var bu güzelliğin. Şuradaki tek açmışa geçelim önce. Bakın bu da bir achimenes. Yine katlı bir tür. Özelliği de böyle harika bir bitki.
Bunu bardak menekşesi diye almıştım. Evet. Tek katlı bir Sinningia çiçeği de olabilir. Farklı bir güzellik bekliyoruz. Artık akşam ancak açacağını düşünüyorum ama sabahı da bulabilir. Çünkü birazcık ağır açan bir bitki. Şurada farklı bir renk açacak. Katlı lilalı bir renk. Daha henüz görmedik. Burada farklı bir kırmızımız var. Yine achimenes. Işıktan iyi görünüyor mu? Şöyle. Bakın bu da farklı bir kırmızı achimenes çiçeği. Katlı, daha farklı. Deminki kırmızıdan bunun arasındaki fark ne derseniz yaprak rengi farklı. Deminki koyu bir kırmızıyken bu biraz solgun, kadifemsi bir kırmızı görüntüsü var onun da. Farklılar. Evet. Burada farklı bir katlı, oldukça büyük gül formunda katlı olan bir achimenes. Beğeni bırakan arkadaşlar, teşekkürlerimi gönderiyorum sizlere. Bakın. Evet. Ben bunları böyle ilk bir tek bir yalın katlı achimenes olarak edinmiştim. Ama sonradan çok fazla sevdim. Böyle renkler edindim. Birçoğunu kaybettim. Ama yetiştirebildiklerim de bunlar içerisinde. Devam edeceğim. Şimdi şu karşıdakileri göstereyim. Sonra zirveye doğru, asıl daha yoğun olan yere doğru geçeceğim. Bakın. Şunları da bir görün. Bakın deminki katlıdan aynı ama sadece bu biraz gölgede olduğu için renk tonu bu şekilde. Bunlar da böyle özelliği olan çiçekler. Güneş ışığı ya da ışık açısına göre de renk değiştirebiliyorlar. Şöyle bakın. Yine bir pembe. Ama ışık. Evet. Zeynep Çavuş gelmiş. Hoş gelmiş. Bu da bir pembe. 11. like benden demiş. Teşekkür ederim. Sevgilerimi gönderiyorum. Şuradan bunları da gösterelim sizlere. Bakın. Bu da hoya mum çiçeğimiz. Çiçek açtı ama havaların serinlemesine yakın yaz sonuna doğru çiçek açtığı için diğer tomurcuklar üzerinde şöyle beklemedeler. Zannetmiyorum ki onlar artık bu süreçten sonra çiçek açsınlar. Açmayacak. Dökülecekler diye düşünüyorum ama yine de açarlarsa sizlere paylaşım yaparım. Bakın tomurcuklar var aralarda. Dokunmayın diyorlar. Evet, bence de dokunmayın tomurcuklarına. Dökebiliyor. Açacak mı? Çok emin değiliz. Maşallah diyorlar. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık diyorlar. En son hızlı bir şekilde yine yorumlarınıza göz atıyor olacağım arkadaşlar. Bunu da böyle size bir göstereyim güzelliğini. Bakın.
Bunu ben 2 yıl önce şöyle küçücük bir çelikten alıp dikmiştim. Şimdi balkonumun her saksısının içerisinde her yerde görebilirsiniz. Bakın orada yine sarkıyor karşıda. Her yerde var. Çılgın bir kaktüs diyebiliriz buna. Evet, karşıya bir geçiş yapalım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Mum çiçeğinin bu taraftaki dalları da böyle gidiyor. Aslında bir kök, bir tek saksısı var. O da işte bu. Buradan uzayan, büyüyen dallar onlar. Şuradan başlayalım bence. Bakın bu farklı bir mor. Bu farklı bir mor. Yani hangi burada farklı, bundan yok başka. Çok güzel, parlak bir mor. Şöyle pembeli. Demin ortası kelebek olan pembeliydi. Bu farklı bir pembeli. Ortasında böyle sarı bir deseni ve görüntüsü var. Bakın, bakın burada harika bir güzellik var. Maşallah buna, maşallah. Bakın nasıl ışık değişti, ısı değişti. Aldığı ısıya göre tomurcuğun çiçek rengi bile farklı olabiliyor. Aynı kök, aynı cins. Bunlar böyle güzeller. Oy. Bunlar maşallah. Sarısını da göstereyim sizlere. Bakın sarı. İşte kenarları pembeli, böyle morumsu bir pembe andırıyor. Renklerini çok söyleyemeyebilirim. Gördüğünüz böyle çok karışık bir renklere sahip bunlar. Sarılı. Burada yine açmış, solmuş bir mor. Bunun ilerleyen dönemdeki gelişimi nasıl oluyor diye sorarsanız kısacık tüm çiçekleri gösterdikten sonra yaşam şekli, yaşam döngüsünü artık solmaya doğru gittikten sonra ne yapmamız gerektiğini sizlere anlatacağım yine. Bakın buna bayıldım. Çok güzel. Kenarlar beyaz. Lütfen yazmayı bırakın şu an bana. Lütfen kenarları beyaz. Ortası çizgi çizgi bir mor. Harika bir güzellik. Böyle. Maşallah bunlara. Bakın siz, bakın siz. Bunları seviyorum. Her sabah ilk işim kahvaltı yapmadan kendimi balkona atıp hangi çiçek açmışsa onun başında buluyorum.
Onlarla böyle ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü emeğim, uzun zaman bir bekleyiş ve çiçek açtıklarını görmek kısa sürüyor çiçekleri. Ben de her günlerini bunların görmek istiyorum. Başlarından ayrılmıyorum. Burada yine bakın bir sarı. Sarının saksısı şu kova. Bu buradan dal olarak gelmiş. Bunun üzerine yatmış aslında şu mor. Bakın, şöyle. Bakın, bu mor. İsmi Abbis. Bu farklı bir mor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın farkı. Bu farklı. Şöyle. Bunlar aynısı farklı. Şu morsa farklı. İsmim Sibel. İsmini öğrenebilir miyim demişler. Evet. Şurada açacak olan beyaz tomurcuk buna ait. Bundan bir saksım var galiba. İnşallah bol rizom yaparlar. Bekleyeceğiz. Bakın yine burası. Aslında Antalya'nın yangınında çok yakın duman altında kaldık. Yani bizler ev içerisinde nefes alamayacak duruma geldiydik. Çiçeklerimiz ilk o zaman fide durumdalardı. Hepsi yıprandılar. Yine de bu kadarına şükür çiçek açtılar. Toparlandılar sonradan. Bakın mor. Yine şunu da göstereyim size. Achimenes olmasa da bir milli çiçeği. Çok güzel. Rengi, yaprakları iri boyutta olan bir tür. Bu da güzel. Evet, yorumlarınıza bakacağım. Beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Çiçeğimizin ismi Achimenes. Tabii ki hepsinin farklı farklı isimleri var. Hani şu göstermiş olduğum mor Abbis diye geçiyor. Snow Off diye geçiyor şu parlak mor. Bu Lila Melk diye bir ismi var. Ama genel Achimenes ismi. Achimenes'in işte türleri de farklı isimleri var. Hepsinin isimlerini tek tek ezberimde hiçbirisi yok. Hoş geldiniz. Zeynep Çavuş gelmişti ilk yorum. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza dönüş yapıyorum. Varsa sorularınız kısacık cevaplayıp ya da cevaplamaya çalışacağım. Maşallah demiş R'ye. Teşekkür ederim. Yorumlara bakacağım. Maşallah diyor. Oyun dünyası. Maşallah çok güzel olmuşlar. Emeğinize sağlık demiş Ayşe Dobur. Abbasov. Azerbaycan'dan gelmiştir. Evet. Ay maşallah diyor. Teşekkür ederim. Saime Şahin gelmiş. Hoş gelmiş. Selam aleyküm diyor. Aleyküm selam. Maşallahlar hepsine demiş. Necefli. Selam aleyküm. Güzel ablam, ben Azeri'den size izliyorum diyor. Evet, Azerbaycan'dan izliyor. Selam gönderiyorum ben de Azerbaycan'dan beni takip eden dostlara.
Zehra gelmiş. İsmini öğrenebilir miyim demişti Sibel. Saime Şahin, Rabbim hepsini korusun her şeyden demiş. Teşekkürler. Zehra ne diyor Sibel Hanım? Çiçeğin ismini söylemiştim. Teşekkür etmiş. Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Evet, böyle sizlere kısacık her gün karşılarına oturup bunları ben seyrediyorum. Sizler de seyredin istedim, bu güzellikleri izleyin. Böyle yani birçok daha güzel bitki var aslında görmeye istediğim ama bakalım tek tek heves ettiklerimi edinip bakmaya çalışıyorum. Bakın şunun güzelliğine. Her bir çiçeği çok büyük bunun. İstanbul'da oturuyoruz. Buz çiçeğini içeriye alsam mı diyor. Evet, alın. Soğuğa dayanamıyor buz çiçeği. Benimki de balkonda ama Antalya'da çok soğuk olmadığı için, pardon bahçede cılızlaşıyor, kötü oluyor kışın. Sonra tekrar baharla birlikte kendisini toparlıyor benimki. Sizler alın içeriye. Burada bile geçen kış birazcık sert geçmişti. Çok sağlıklı kalmadı bahçedeki çiçekler. Alın içeriye soğuklar başladığında. Habibe Biçici maşallah çok güzeller demiş. Teşekkür ediyorum. Zehra ne demiş? Ben çok seviyorum çiçeği, bakmaya doyamıyorum ama elinizle baktığını çok beğendim diyor. Evet, hepsi birbirinden güzel. Hepsi güzel. Hepsi farklı. Küserler sonra bak. Biraz yapışkan bu altyapısı gibi. Elime mesela çiçek solgunlatmış. Takılıp kopabiliyor böyle. Saime teşekkür ederim demiş. Reyhan Güneş. Ablacığım çok güzel çiçeklerim var maşallah. Adı nedir o çiçeğin? Achimenes. Bunların isimleri genel olarak hemen hemen hepsi aynı geçiyor. Achimenes. Bunların artık ömrünü dolduruyorlar. Şöyle ileride göstereyim sizlere. Nasıl dolduruyorlar dersiniz. Ne yapacağız bu dönemden sonra? Şöyle geri doğru gidiyorum. Şöyle bir geçiş yapayım. Bakın. İlk açanımız buydu. Artık vaadini dolduruyor. Hatta demin de dedim ki yaşlılık böyle bir şey herhal. Bakın çiçeğin kök yapısı artık renk değişmiş. Böyle oradaki yapraklar kurumaya başlamış. Bunlar kuruyacaklar. Bu güzelliklerin tüm çalısı, böyle çalı diyelim buna, yapraklı olan kısmı kuruyacak. Çiçekleri dökecek. Toprak içerisinde rizom yapmaya başlayacak. Biz de onları sökeceğiz. Sökmeyebilirsiniz. Siz saksınızı koyarsınız bir kenara. Sökmeyebilirsiniz. Ama ben her yıl sökerim.
Söküyorum. Ağzı cırtlı bir poşet içerisine koyup onu arada havalandırıyorum. Baktım eğer nem yapıyorsa poşet, ağzını açık bırakıyorum. O şekilde ılık, sıcak değil, ılık bir ortamda. Mutfağım ideal oluyor. Çünkü orada sürekli yemek, çay kaynadığı için ılık bir ortam oluyor. Orada bırakıyorum. Tekrar baharla birlikte Şubat sonu, Ocak başı gibi de toprakla tekrar yeniden buluşturuyorum. Sonuç bu. Her yıl ömrünü böyle tüketir, çiçek açar ve kuruyan bitkiler böyle kaldı, soluyor diye ne yapayım deyip çiçeğim ölü deyip endişelenip toprağını bir yere döküp sirkelemeyin. Bitkinizi kaybedersiniz. Ölmüyor. Sadece yeni yavrular toprağa bırakıyor. Yeni yavrulardan tekrardan çoğalan bir bitki. Bu da mor. Açmıştı bende mor ama bilmiyorum. Acaba ondan mı açacak diye düşünüyorum aslında. Mor. İçi de böyle desenli bir değişik. Instagram'dan ilk hemen açtığını oradan görebilirsiniz. Bakalım ne renk açacak diyenlere gelsin o da. Evet, çiçekçilerde çok fazla bulunmuyor. Genelde yurt dışından getirilen bir çiçek bunlar. O nedenle şu an henüz yok. Vesile selamlar diyor. Maşallah çok güzel demiş. Aleyküm selam. Zehra da maşallah demiş. Teşekkür ederim. Çiçekçilerde bulamıyorum. Evet, yoktur maalesef. Malatyalı. Hoş geldiniz. Güzeller maşallah demiş. Teşekkürler. Bu da parlak kırmızısıydı. Sonradan gelenler için göstermiş olayım. Video başında buradan başlamıştım. Yılbaşılarınız ne durumda? Bunu da sorayım sizlere. Ben birçoğunu kaybettim sıcaklar dolayısıyla. İçeriye klimalı ortamdan çok hoşlanmadılar. Alsam da bir fayda etmedi. Kaybettiğim türlerim oldu. Ama şu an artık biraz iyi. Biraz şöyle gelişim başladı yavaş yavaş. Serin yerde tutun. İçeriye klima ya da soba yakmaya başladığınızda o sobalı ya da klimalı sıcak odada tutmayın. Yoksa açmayacaktır. Tomurcuklarını ve yeni verdiği sürgün filizlerini dökebilir. Yılbaşılarınız içeride tutmayın. Tomurcuklular göstereyim size bir saksı yılbaşımda da beyaz zannedersem beyaz açacak. Tomurcuk da bakın. İşte. Bakın. Beyaz yılbaşı bu da. Tomurcuk göstermiş. Erken açıyor. Geçen yılda en erken açan yılbaşı beyazdı. En geç bu klasik türlerdi. Kırmızı açıyor. Hep solgun. Bunu bir çok canlı hale getiremedim. Böyle bir aşağıya salık hali var.
Saksı değişimi köklü yılbaşı da birazcık sıkıntılı oluyor. Değiştirdikten sonra birazcık yeni toprağa zor adapte oluyor diyebilirim sizlere. Böyle yılbaşılar. Henüz açmasını beklediğim renklerim var. Evet, Achimenes'lerden bu kadar bizden bugün. Umarım izlerken sizler de mutlu olmuşsunuzdur bu güzel çiçekleri. Çiçek sevgisi başka bir şey. Bunu da söyleyeyim sizlere. Böyle zorla bakılacak bir iş değil. Küçük yaşta da başlıyor diyebilirim. Yani ben çok küçükken, ilkokul dönemindeyken başlamıştı bu çiçek sevgim. Sonrasında bir ara iş hayatı, çalışma derken biraz gerilemişti. Sonradan yine böyle çiçeklerle iç içe olmaya başladım ve sizlere de videolarımı paylaşmaya başladığım dönemde aslında o. Bakın, de böyle güzellikleri de görünce dayanamayıp alıyor bakıyorum. Bunların hepsi de pet bardaktalar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Pet bardakta rizom yapar mı? Yapar. Bakın. Evet, bu bir bardakta. Güzellik. Böyle, bu klasik mor. Bundan bulabilirsiniz her yerde. Ben görüyorum birçok kişinin işte çarşıya gittiğim ya da mahalle aralarında yürüyüp gittiğim zaman pencere kenarlarında görüyorum. Bundan var. Birçok kişide, birçok yerde var. Bunlardan. Evet. Çok güzeller diyor. Manisa'dan selamlar. Aleyküm selam. Hoş geldin. Hem de çok mutlu oldum diyor. Kendi adıma demiş Zehra. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yarın cuma. Hayırlı cumalar dilerim sizlere şimdiden. Sevdiklerinize de paylaşırsanız bu güzel videomu, bu güzel çiçekleri izletmiş olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.